İlk düdük geliyor. Zorlu doksan dakikaya Eyüpspor başladı. İşaret geliyor. Caner Erkin ortası, kafa vuruşu son anda. Filip Angelar. Harika çıkardı Filip Angelar. Caner Erkin ortası, kafa vuruşu, gol! Mustafa Pektemek. Biraz önce olmadı ama bu ortada ağları havalandırıyor. Eyüpspor, Tuzlaspor deplasmanında bir sıfır önde. Caner Erkin ortası, kafa vuruşu, ikinci hamle gol! Yine aynı gol. İki duran top golü. Bu kez Robin Yalçın sahnede. iki sıfır. Melih. Melih sol ayak içeri çevirdi. Regattin bekletmeden Ahmet aldı. Ahmet'in vuruşu. Sekti top ve gol! üç sıfır. Ahmet Kutucu. Bu kez de Ahmet Kutucu sahnede. yirmi üçüncü dakika. Fark üçe çıkıyor. Zahit içeri baktı. Zahit ortayı yapıyor. Ceza sahası gol şansı. Gede vurdu, dışarı gitti. Gede Joseph. Tuzlaspor'un yakaladığı en net tehlike. Metekan çalımı attı. Savunma arkasını havalandırdı. Şimdi kontrol. Bruno vuruyor. Angelar ikinci hamle ve gol. Ahmet Kutucu dört sıfır. Eyüpspor farkı dörde çıkardı. Ahmet Kutucu kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor. Robin Yalçın. Riskli hareketler. Berke orayı kapattı Adeniyi. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Evet, Alper Akarsu pozisyonu izleyecek. Alper Akarsu pozisyonu izledikten sonra penaltıyı iptal ediyor. Adrian Regattin yaptı ortayı en arkaya. Robin Yalçın havalandırdı. Metehan önünü almaya çalıştı. Şimdi Claro. Claro vuruyor ve gol! Lucas Claro beş sıfır.
Çok iyi bir şut ters ayağıyla Lucas Claro'dan. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. Tuzlaspor sıfır, Eyüpspor beş maçın sonucu.